Selamlar. Birçoğunuz biliyorsunuz her hafta bir beste yapma challenge'ına girdim. Bu hafta bir şey denemek istiyorum. Yeni bestenin hazırlıklarını yapıyorum daha. Şu an hazırlık aşamasında önümüzdeki haftanın. Hoşuma da giden bir şarkı. Yapay zeka biliyorsunuz çok gelişti. Şöyle bir şey denemek istiyorum. Ben kendi sözlerimi yazdım, müziğimi de yaptım. Gitar prosunu falan yazdım. Kaydına geçeceğim. Sözler belki bir miktar değişir. Şarkının ismi Bir Boşluk, Bu Ne Loşluk. Sözler böyle. Şöyle bir deneme yapmak istiyorum. Bir, bu sözlere alternatif yapay zekaya bir şey yazdırayım. Yani buna benzer ne yazabilir? Yapay zekaya onu besteleteyim. Bir de direkt bunu besteleteyim. Kendi sözlerimi. Ondan sonra. Bir de benim bestemi en son hepsi bittikten sonra bunları birlikte karşılaştıralım. Bakalım hangisi daha çok hoşunuza gidecek? Yapay zeka mı? Benim yaptığım mı? Bir görelim. Önce sözleri bir deneyelim bakalım. Şu sözlere alternatif yazar mısın diyelim bakalım. Ne yapacak? Kardeş şu sözler. Hadi bakalım. Tabii ki işte sözleriniz için alternatif versiyon. Bu derinlik ne sonsuzluk. Zifiri bir köşede <laughs> kalemim ve defterimle melodiler hakkında sessizliğimin çağında. Yani aynı şeyi farklı şeylerle, kelimelerle nasıl bir anlayabilsem, hüzünlü şarkılar yazmayabilsem biraz saçma oluyor tabii ki bu derinlik ne sonsuzluk. Varlık için uğraştık, hiçliğin kıyısında bir dağ başına mahsur kaldık. <laughs> Yani bu konuda yapay zeka biraz daha tırt. Aradığınız taze bir bakış açısı ve duygusu hiç zannetmiyorum. Ah derinlik, bu ne sonsuzluk, hayat var diye uğraştık. Koskoca evrende bir toz tanesiydik. Benim şarkı nasıl bakalım. Karanlık bir oda, bir kalem kağıtla gitarım yanımda, yalnızlık çağında. Kafiyeler var. Türk müziğinde önemli. Yani hem kafiye olacak hem manalı olacak. Nasıl bir dünya bir anlasam, acıklı şarkılar yazmasam, bir boşluk, bu ne loşluk, hayat var diye koştuk. Yokluğun ortasında ıssız bir dağda kaldık. Karşılığında pek güzel bir şey yazamadı. Yani bunu bestelesek de tatsız olacak. O zaman şöyle yapalım. Hiç sözlerle uğraşmayın. Sözde sınıfta kaldı gördüğünüz gibi. Şu anda en azından. Ya da şöyle diyelim o zaman. Direkt yalnızlık üzerine Bir şarkı sözü yazar mısın diyelim. Ondan sonra kafiyeli olsun. Kafiyeli olsun. Lütfen. Bakalım. Yalnızlık gecenin sesinde bir gölge düşer yere. Yankılanır duvarlara yalnızlığın sesi ne çare. Ha bak bu daha iyi oldu. Her adımda hissedilir boşluğun soğuk nefesi, kalplerdeki yangın söndüren bir sessiz çaresizlik. Fena değil. Ay ışığına hasret kalan bir yürek burada. Karanlık kaybolmuş, umutlar uzağa savrulmuş. Gözlerde yaş yerine bir damla hüzün dolar da. Sessiz çığlık öyle yalnızlık dolu bu ada. Güzel güzel. Bak bu daha iyi. Demek ki bir örneğe göre yaptığın zaman o kadar başarılı olamıyor. Bir yıldız kayar gökyüzünde dilekler fısıldanır. Ama burada bu odada sadece sessizlik hakim. Bak burada kafiye yok. Her bir hatıra bir rüya gibi usulca silinir ve geriye kalır yalnızca yalnızlığın koyu, koyu akımı. Yalnızlığın koyu akımı. Yalnızlık ah bu yalnızlık. Bir deniz gibi engin. Her dalga bir umut alıp götürür derinlere. Kalbimdeki melodi bir kuş gibi hafif ve ince uçar gider. Yalnızlıkla beraber sonsuzluk. Şimdi bundan şarkı olmaz. Yani ne yapmak lazım? Güzel nüveler var içinde. Alacaksın bunu. Birazcık oynayacaksın. Mesela kopyala diyelim. Benim sözler burada. Bunun altına kopyalayalım. Bu da yapay zekanın sözleri. Gecenin sessizliğinde bir gölge düşer yere. Bu güzel. Pardon. Bu güzel. Yankılanır duvarlarda yalnızlığın sesi ne çare. Yere çare. Ne çare. Yalnız sesi ne çare. Bir gölge düşer yere yalnızlığın sesi ne çare. Gecenin sessizliğinde bir gölge düşer yere yankılanır duvarlarda yalnızlığın sesi ne çare. Fena değil kafiyeler. Bakalım her adımda hissedilir boşluğun soğuk nefesi, kalplerdeki yangını söndüren bu sessiz çaresizlik. Burada kafiye yok. Nefesi mesela sesi olsaydı. Bu çaresizliğin sesi diyelim mesela. Nefesi bu çaresizliğin sesi. Ay ışığına hasret kalan bir yürek burada. Şimdi bak burası zaten, dur şu benim şarkıyla karışmasın. Yabay zeka yazalım. Yabay zeka. Her adımda hissedilir boşluğun soğuk nefesi, kalplerdeki yangının bu çaresizliğin sesi. Buradan nakarata geçmesi lazım. Şuraya alalım. Yalnızlık ah bu yalnızlık nakarat olabilir. Kes.
Alalım şuradan. Yalnızlık, ah bu yalnızlık bir deniz gibi engin. Bunu bir daha tekrarlasın. Kopyala. Yalnızlık, ah bu yalnızlık her dalga bir umut alıp geride mesela. Engin kafiye var mı? Zengin olabilir. <laughs> Ne olabilir? Yalnızlık, ah bu yalnızlık bir deniz gibi engin. Ah bu yalnızlık götürür derin. Engin derin. Her dalga bir umudu götürür derinlere. Bir okyanus gibi derin olabilir mesela. Bir okyanus gibi derin. Görüyorsunuz. Okyanus ne ya? Okyanus. Yani yapay zeka yetmiyor. Yine bizim zekamıza ve ruhumuza ihtiyaç var. Şimdilik ama kesin çığırından da çıkar. Mesela bu konularda biraz şey hissediyorsanız kendinizi, yetersiz hissediyorsanız çok faydasını görürsünüz. Gördüğünüz gibi hepsi de çok kötü değil. İyi fikirler var içinde ama tabii ki Türkçeyi bilmediği için doğru düzgün şu anda. Bazen tabii ki saçma sapan şeyler oluyor. Onları da siz düzeltirseniz, sağını solunu çekip çevirirseniz benim gibi şu şekilde belki daha iyi bir hale getirirsiniz. Bununla bir deneyelim bakalım bir şarkı ne olacak. Şu yeterli şimdilik. Kopyala. Suno'ya atalım bakalım. Yapıştır. Ha. Burası söz yeri değil miydi? Custom moda mı alalım? Ha. Yapıştır. Enstrümantal değil. Style of music. Rock diyelim. Rock. Enter the title. Yalnızlık diyelim. Yalnızlık. V3 Create. Rock, metal. Nasıl seçiyoruz burada acaba? Şuradan bir yerden seçebiliyor muyuz? Ha. Müzik, models. Rock, metal diyelim. Pardon. Oluyor mu böyle acaba? Yalnızlık. Hadi bir tane yapsın. Başka bir seçenek var mı bilmiyorum. O iki tane yapıyor bir de. İki tane yapıyor bir de.
Bu da daha önce yaptığım şeyler. Yarat patron. Yalnızlık yalnızlık. Bak, bak bir de o kadar çabuk yapıyor ki. Bakalım. Bir de resim koymuş. Utanmadan. <laughs>
Her adımda hissedilir boşluğun soğuk nefesi. Kalplerdeki yangını söndüren bu çaresizliğin sesi.
Çok iyi ya.
Yalnızlık, ah bu yalnızlık, bir deniz gibi engin. Yalnızlık, ah bu yalnızlık, bir okyanus gibi derin.
<laughs> Bu ne? Müzisyenler de bir işsiz kaldı ya. Bir de düşünün bunun WAV kalitesinde olduğunu. Vay arkadaş ya. Olaylar çok şaşırtıcı değil mi ya? Bir de bu daha başlangıç yani. Bir de bunun paralı versiyonu var. Herhalde bunlar böyle direkt WAV kalitesinde acayip net gelen sesler falan mı acaba? Bu haliyle bile şimdi yayınlasan, bir albüme koysan kimse de demez ki bu ne demez yani. Allah Allah. Acayip ya. Ücretsiz versiyon bu bir de. Bu bir sürü şeyin sonu demek ya. Yani şunu al, ne bileyim YouTube videona koy telifsiz. Müthiş yani. Nerede diğeri? Geri mi gideceğiz? Şöyle mi yapacağız? Ha? Diğerini de dinleyelim. Şoktan şoka girdik ya. Gel. Ha, bu ne ya? Sololar mololar var.
君を泣かせたら一緒には言えないな。
Bu bizimki değil ya. Bizimki ne? Ha.
Gecenin sessizliğinde bir gölge düşer yere, yankılanır duvarlarda. Yalnızlığın sesi ne çare, her adımda hissedilir boşluğun soğuk nefesi. Kalplerdeki yangını
Diğeri daha iyiydi değil mi?
söndüren bu çaresizliğin sesi. Yalnızlık, ah bu yalnızlık.
Bu arada Türkçesi de çok iyi. Yani şive falan İngilizce şivesi değil. Bayağı Türk vokaller bunlar yani.
Bir deniz gibi engin. Yalnızlık, ah bu yalnızlık, bir okyanus gibi derin.
Gördüğünüz gibi sözleri düzgün yazınca şarkı daha düzgün çıktı. Yani o kafiyeleri düzeltmeseydik böyle olmayacaktı. O kafiyeler daha da temiz bir şeye akış getirdi. Arkadaşlar olaylar çok değişti artık ya. Değişecek de yani. Herkes besteci olabilir yani artık, baksana. Şunu manipüle edersen iyi bir şekilde. Ben size söyleyeyim, yakında yapay zeka, yakında değil belki de başlamıştır. Spotify'da görmeye başlarsınız yani. Benim albümüm, benim albümüm diye bu şarkıları görmeye başlarsınız. Şimdi benim yazdığım sözlerle deneyelim bakalım ne yapacak. Şimdi bir kıyaslama yapmamız lazım ya. Şimdi ben bunu besteledim kafamda %99 tamam, melodisi şeyi falan. Ondan sonra gitar prosunu da yazdım. Onu da açar dinletirim şimdi size. Bakalım. Create diyelim. Buraya rock, metal, elektronik diyelim. Başka ne olabilir? Endüstriyel nasıl yazılıyor ya? Aa, bilemedim. Şimdi yanlış bir şey yazmıyorum. Hadi bakalım. Rock, metal, elektronik olsun. Title bir boşluk diyelim. Bir boşluk. V3. V2 var, V3 var. Ne anlama geliyor bilmiyorum.
Hadi yaz bakalım. Hemen bak nasıl hızlı ya. Ne anladın sen şimdi bundan da ne yapıyorsun? Bu arada da şu anda da şurada krediler var. Bayağı da az kredi gidiyor. Bayağı kredim var yani. Vallahi bir albüm yaparsın. Bak 535, 535 kredi mi gidecek? Yani kısa kısa şarkılardan bir albüm yaparsın yani. Şimdi bunu merak ediyorum. Şimdi ben bu besteyi yaptığım için kafamda sözler ve müzik hazır. Şimdi bu amcaoğlu ne yapmış bir bakacağız.
Bir boşluk bu ne loşluk, karanlık bir odalı bir kalem kağıtla gitarım yanımda yalnızlık çağında. Laflar kalmasa yarınlar olmasa yaşanmaz burada, kalınmaz hayatta. Nasıl bir dünya bir anlasam, acıklı şarkılar yazmasam.
<laughs> Çok iyi.
Bir boşluk bu ne loşluk, hayat var diye koştuk yokluğun ortasında. Issız bir dağda kaldık. Hey boşluk bu ne loşluk, yaşam var diye koştuk evrenin ortasında. Bir toz zerresiydik, bir yağmur damlası, yüreğe konması, bir huzur alması, dünyanın karması.
Sözler güzel olmuş. Böyle dinleyince değişik.
İçimde gezerken dışında aynası, gönlümün oyması, demirle dövmesi.
<laughs>
Nasıl bir dünya bir anlasam, acıklı şarkılar yazmasam.
Biraz pop gibi oldu değil mi?
Bir boşluk bu ne loşluk, hayat var diye koştuk yokluğun ortasında. İçimde gezerken dışında aynası, gönlümün oyması, demirle dövmesi. Nasıl bir dünya bir anlasam, acıklı şarkılar yazmasam. Bir boşluk bu ne loşluk, hayat var diye koştuk yokluğun ortasında.
Çok eğlenceli ya bir yandan da.
Issız bir dağda kaldık. Hey boşluk bu ne loşluk, yaşam var diye koştuk evrenin ortasında. Bir toz zerresiydik, bir yağmur damlası.
Vazgeçiyormuşum, bunu çıkarıyormuşum. <laughs> Vallahi bir gün o da olacak. Dur geri gidelim, diğerine bakayım, merak ettim.
Bir boşluk bu ne loşluk, karanlık bir oda, bir kalem kağıdımda, yalnızlık çağında.
Sözleri
Umutlar kalmasa, yarınlar olmasa, yaşanmaz burada, kalınmaz hayatta. Nasıl bir dünya bir anlasam, acıklı şarkılar yazmasam. Bir boşluk bu ne loşluk.
bu güzel olmadı ya. Deminki daha güzeldi. Dur bakalım başka tarzlar deneyelim.
Şuradan seçebiliyor muyuz ya? Bir yerden tarzları göstermiyor mu hiç? Use random style yapsak ne olur? Use random style. Futuristik J-pop. Hadi bir de böyle olsun ya. Kredimiz var nasıl? Sana bıraktık. Fütüristik ne yapacağım bakalım. Hadi bu da son deneme olsun. Yani kullanılacak kadar güzel bir şey çıkmadı şu anda.
Yalnızlık çağında.
<laughs> Çok, çok saçma ya.
Karanlık bir oda, bir kalem kağıtla, gitarım yanında, yalnızlık çağında.
Bak.
Umutlar kalmasa, yarınlar olmasa, yaşanmaz burada, kalınmaz hayatta.
Kafiye olunca ne güzel akıyor.
Nasıl bir dünya bir anlasam, acıklı şarkılar yazmasam. Bir boşluk, bu ne loşluk, hayat var diye koştuk, yokluğun ortasında ıssız bir dağda kaldık. Hey boşluk, bu ne loşluk, yaşam var diye koştuk, yokluğun ortasında.
Nakaratı anlayamıyor. Nakaratın neresi olduğunu anlayamıyor. Mesela burasının nakarat olduğunu anlasa daha güzel olacak ama süre, yani şu sözden sonra bu söz geliyor diye bakıyor. Şu anda diğerine bakalım. Ama yine şan bölümü çok güzel oldu.
Bir boşluk, bu ne loşluk, karanlık bir oda, bir kalem kağıtta, gitarım yanında, yalnızlık çağında.
Gitarım.
Umutlar kalmasa, yarınlar olmasa, yaşanmaz burada, kalınmaz hayatta.
Burada.
Nasıl bir dünya bir anlasam, acıklı şarkılar yazmasam. Bir boşluk, bu ne hoşluk, hayat var diye koştuk, yokluğun ortasında ıssız bir
<laughs> Bende hata bak. Şurayı iki söz yazmışım ya. İki tane ya da en azından burayı tekrar etmem lazımdı ki burayı nakarat olarak alsın. Burayı iki bölüm yazdığım için, iki satır yazdığım için şurayı da buraya katıyor. Şuradan başlıyor nakarata. O yüzden de kötü tınlıyor. O benim hatam. Neyse. İlginç ama ya. Çok enteresan. Bu ücretsiz olan hali düşünün yani. Bir de bunun ücretli olanı olsa. Valla daha da yapılabilir ya. Ya bunlar bizim hiç tarzımız değil. Hiç hoş olmadı. Bizim tarzımız hiç bu değil.
Bizim tarzımız direkt. Hatta ne diyebiliriz ki? Indie rock diye desek mesela ne yapacak? Indie rock diyelim. Ha, şöyle de yapalım. Şunu silelim bir kere. Şunu da iki kere yapalım. Anlayamıyor çünkü onu. Bakalım oldu mu? Ha. Nasıl bir dünya bir anlasam, acıklı şarkılar yapmasam, nasıl bir dünya bir anlasam, acıklı şarkılar yapmasam olsun mesela. Hürrem'in burnundan çıkan sese bak. Enstrümantal create diyelim bakalım. Son hadi bu. Yoruldum zaten bugün. Uf, şu an saat kaç? Saat 2'ye geliyor. Şarkının kayıtlarını haftaya yetiştiririm diye düşünüyorum. Kayıt şarkıyı paylaştıktan sonra bu videoyu da paylaşırım peşine. Eğlenceli olsun. Hadi bakalım. Bir de çok hızlı yapıyor ya.
Karanlık bir oda, bir kalem kağıtla, gitarım yanında, yalnızlık çağında. Umutlar kalmasa, yarınlar olmasa, yaşanmaz burada,
Bak burası güzel olmuş. Valla fikir almak için bile olabilir mesela. Sözünüz vardır. Müzik yapamıyorsunuzdur. Buraya gelip bak mesela şu umutlar kalmasa, yarınlar olmasa çok güzel yani. Bir besteci yapmış gibi güzel.
kılınmaz hayatta. Nasıl bir dünya bir anlasam, acıklı şarkılar yazmasam. Nasıl bir dünya bir anlasam, acıklı şarkılar yapmasam. Bir boşluk, bu ne loşluk, hayat var diye koştuk yokluğun ortasında.
Bak daha iyi oldu.
Issız bir dağda kaldık, ey boşluk bu ne loşluk.
Bak burası da güzel oldu.
Yaşam var diye koştuk evrenin ortasında. Bir toz zerresiydi.
Melodi yazıyor ya.
Bir yağmur damlası, yüreğe konması, bir huzur alması, dünyanın karması.
<laughs> Burayı alabilir miyim?
İçimde gezerken dışımda aynası, gönlümün oyması, demirle dövmesi.
Vallahi melodi yazdı ya.
Nasıl bir dünya
Tamam. Bunu anladık. Diğerine bakalım. Vallahi melodi yazdı herif ya.
bir anlasam, acıklı şarkılar yazmasam.
Bunu mu dinledik?
Nasıl bir dünya bir anlasam, acıklı şarkılar
Biz neyi dinledik şimdi?
Şunu mu dinleyeceğiz? Ha, bayağı bir şey yaptırdık, karıştı. Heh.
Karanlık bir oda, bir kalem kağıtla, gitarım yanında, yalnızlık çağında.
O Fender.
Umutlar kalmasa, yarınlar olmasa, yaşanmaz burada, kalınmaz hayatta.
Bu gitarlar daha gerçek gelecek. Bildiğin 70'lerde stüdyoda çalınmış gibi gelecek yakında.
Nasıl bir dünya bir anlasam, acıklı şarkılar yazmasam. Nasıl bir dünya bir anlasam, acıklı şarkılar yapmasam. Bir boşluk bu ne loşluk, hayat var diye koştuk. Yokluğun ortasında ıssız bir dağda kaldık. Ey boşluk bu ne loşluk, yaşam var diye koştuk. Evrenin ortasında bir toz zerresiydik. Bir yağmur damlası, yüreğe konması.
Vallahi bu mesela yapıyı benim yaptığımdan daha çok seven kesin olur yani. Daha böyle soft dinlenesi. Bunu aç her yerde çal. Benimki öyle değil mesela. Benimki yaldır yaldır sert. Bakalım. Yeter herhalde. Her şeyi denedik. Daha da denenebilir. Dediğim gibi bu biraz senin manipüle etmen gerekiyor yapay zekayı. Mesela orada söz iki kereydi, iki satırdı. İki satır daha ekledim, daha iyi oldu falan filan. Kafiyeler vesaireler. Bunlar önemli. Evet, benim şarkıyı kaydederken de bir şey yapacağım, yayın diyorum ya. Video çekerim. Zaten tipim de kaymış. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın, görüşürüz.